Sevgili dostlar, bugün sevgili Pınar Aydın'la birlikteyiz. Kırmadı kanal için, bizim YouTube kanalımız için dayanışma gösterdi ve geldi. Ben de mutluyum, gördüğünüz gibi gayet <laughs> gülümseyerek karşılıyorum. Pınar Aydınlar'ı tabii tanıtmama gerek yok ama kendisi nerede bir ezilen var, nerede bir adalet arayan var, nerede bir sorunu olan var, onunla dayanışma göstermesiyle biliniyor. Şu anda bizim kanalımızda da dayanışma gösterdi ve HDP'nin Herkes İçin Adalet programına gelmişti. Hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Veli. Değerli yoldaşım, ben çok kanalında olmak ve Halkların Demokratik Partisi'nin adalet kampanyasının başladığı bugün de Ankara'da beraber olmak çok değerli, çok kıymetli. Sonuçta bizler aslında bu karanlık ve en zifiri karanlığın olduğu günlerde daha çok birbirimize yaren olmalı, daha çok yoldaş olmamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü aslında yaptığım artı bir şey değil. Zaten aldığımız devrimci kültürün bir gerekliliği böyle olmalı zaten.
Peki sevgili Pınar, sen de adaletle çok sorun yaşadın. Daha doğrusu adaletsizlik yaşadın ve cezaevine girdin. Şarkı söylediğin için, türkü söylediğin için, devrimci şarkılar söylediğin için girdin. Ve orada çok sayıda olaya da, kişilere de tanık oldun, adaletsizliğe de tanık oldun. Ve daha da kötüsü bir çıplak arama işkencesiyle karşılaştın. Hem kendi uğradığın adaletsizlik hem de çıplak arama, bir de cezaevleri durumuyla ilişkili ne dersin?
Öncelikle şunu söyleyeyim, ben defalarca okudum şarkılardan dolayı. İşte Kırmızı Gül'ü okudum, gençliği terörü özendirmekten. Gerilla Marşı okuduğumda ve İsyan Ateşi'ni okuduğum için devlete bir para cezası kesildi ve para ödedim. Taksite bağlayarak ödedim sevgili Veli. Sonuçta bizler zengin sanatçılar değiliz elbette. Ve HDP'de adaylık yaptığım dönem 7 Haziran döneminde hem IŞİD'in Ankara katliamına, Gar katliamına karşı olan o müdahil olduğu mesele ve Orta Doğu'daki sürece dair yaptığım konuşmalardan dolayı da hapis cezası almıştım. Çıplak arama meselesine gelince de tamamıyla iradeyi kırmak adına, tamamıyla tutsaklar üzerine onursuzlaştırma, itibarsızlaştırma, güven kırma adına yapılan bir dayatma. İnsan haklarını ihlalidir ve biz kendi adıma da hiçbir şekilde bunu kabul etmedim. Ama çok rahat bir şekilde hani şu bile söyleniyor, hani kadın gardiyanlar tarafından işte biz de kadınız, ne olmuş ki? Çünkü aslında o kadın gardiyan o bilinçli olmadığından dolayı da ayrıca ne yaptığını ve kadın kimliğini ne hale soktuğunun da farkında değil. Bu daha da acı aslında. Hani kadınların bu şekilde kullanılıyor olması ayrıca bana çok acı geldi açıkçası. Ama çıplak arama dayatması sadece Bakırköy Hapishanesi'nde değil, son bir hafta biliyorsunuz sürüldüm. Eskişehir adliyelerin içine tek siyasi tutsak olarak sürülmüştüm. Orada da devam etti ki oradakinde de gerçekten çok daha da belki hani kötü diyebilirim. O da şu anlamda hani erkek gardiyanların da oraya getirilmesi, o ufacık bir oda içinde o size o ağır psikolojinin yaşatılması ve ben çıplak aramayı kabul etmediğim için ve bunun bir onursuzluk, bu tavrın bir onursuzluk olduğu, nice devrimci yoldaşımın bunun için nice bedel verdiğini ve o anda turna ve topraktan çocuklarımdan vazgeçtiğimi, ne yapacaklarsa yapsınlar ama çıplak arama yaptırmayacağımı, ölümse ölüm diye net bir tavır koydum. Onlar da beni kadın doğuma göndermekle tehdit ettiler. Bak bunu hiç açıklamamışım aslında. Sadece bir yerde konuşmuştum. Ben bayağı bir bunu düşündüm, hani acaba kadın doğuma beni tehdit ederek ne yapmaya çalıştılar? Ben de götürün dedim. Ve oradan çıktığımda koğuşa atıldım. Ve atılırken de direkt HDP terörist diye hani beni içeriye attılar. Çünkü orada 127 tane adli var ve ben tek siyasiydim. Yani çok büyük bir benim için o an travmaydı ama ben bunu iyi atlattım. Hani oradaki insanları anlamaya çalıştım, konuştum ve siyasi kadınlar, örgütlü kadınlarla gerçekten örgütsüz ve devletin kullanabildiği hani o bilinçsiz düzeyde en kötü işlerde dahi kullanılan o kadın hemcinslerim için bir kere daha içim çok yandı ve onları anlamaya çalışarak, onları dinleyerek o bir haftayı geçirdim. Ben bir hafta sonrasında ayrılırken onlar bana slogan attılar arkamdan. <laughs> Ben <laughs> voleybol takımı kurmuştuk.
<laughs> Çok güzel.
İşte mesela şöyle diyordum, işte hırsız katil yanıma, fuhuş karşıma. İşte ikinci hafta sonuçta hani bu arkadaş, bu çevre içindeyim. Ve her smaçı attığımda da dünya yerinden oynar kadınlar özgür olsa diye slogan atıyordum. O kadar yer etmiş ki onlara, ben çıkarken işte hep bana şunu dediler ya, sen nasıl HDP'lisin, hani sen terörist değilsin. İşte babamız bizi pavyona sattı 7.000 lira karşılığı, işte annemiz bize şunu yaptı ama sen bizim saçımızı ören tarayan tek kişisin. Bu o kadar ağır bir aslında sorumluluk veriyor ki insanın omuzlarının üzerine. Bu sefer mücadele yürütürken diyorsun ki işte o bilinçsiz bir şekilde hayatı, ömrü, bedeni sömürülen kadınlar, metalaştırılan kadınlar için de aslında mücadeleyi çok daha büyütmek gerekiyor. Hani eğer biz bugün burada adalet diyorsak o kadar sömürülen kadın var ki hepsi için bu adaleti çok doğru örgütlememiz gerekiyor. Çok iş var yani üzerimize düşen.
Peki sevgili Pınar, sen kamuoyunda bilinen, televizyonlarda izlediğimiz, yani istesen iktidarın bütün nimetlerinden yararlanabilecek, Bu şu anda saraya yanaşan, yaklaşan sanatçılar gibi yapabilecekken bir kopuş gerçekleştirdin ve gerçek anlamıyla bir adaletin yanında, ezilenlerin yanında, genel anlamda devrimcilerin yanında yer aldın.
Tabii.
Bu zor bir şey mi? Herkes yapabilir mi?
Öncelikle vicdan ve gerçekten yaşadığın topluma, dünyaya karşı duyarlılığını ne kadar örgütlediğinle ilgili aslında. Ben hiçbir zaman hani saray ve o saray yanlılarının alanlarında hiçbir zaman olmadım. Onun için kopukluk yaşamadım. Zaten hiçbir zaman olmadım. Çünkü bir gecekondu mahallesinde devrimci bir annenin çocuğu olarak büyüdüm ben. 92 yılında çok ağır işkenceler görmüş bir annenin çocuğu olarak büyüdüm. Benden zaten başka bir şekli olamazdı. Böyle büyüdük, böyle gördük ama insan olmanın erdemi de sanırım burada başlıyor. Hani şunu da söyleyeyim, devrimci bir yapıya sahip olmayıp da kendini devrimcileştiren nice arkadaşım da var. Farklı aile yapılarının içinden çıkan çok farklı bizlere çok yakın arkadaşlarımız da var. Ve bu yaşadığın dünyaya nasıl baktığınla ilgili, bilincinle ilgili, sınıf bilincinle ilgili, kadın bilincinle ilgili sömürü ağı içindeyiz. Burada tek bir seçenek kalıyor. Ya ezenden ya da ezilenden yana olacaksın. Oportunizme gerek yok. Neysek o tavrı oradan yeşertmemiz gerekiyor. Ben sonuçta bir makarnayı bile yaparken 3-4 aileyle beraber çocukluğunda yapmış, büyümüş bir çocuk olarak büyüdüm. Şimdiki mücadele alanım yine ezilen halkların yanı, işçi sınıfının yanı, kadınların, gençlerin yanı, Boğaziçi öğrencilerinin yanı. Bu zaten olması gereken. Sonuçta bizler bu ülkenin ezilen halklarının bireyleriyiz ve yoksullukla ve açlıkla her gün nice canın ölüm haberlerini alıyoruz. Meslektaşlarımızın ölüm haberlerini, intihar haberlerini alıyoruz. Hani şunu bir kere de anlıyoruz ki evet dünya pandemiyle boğuşuyor ama işte bu bizim yaşadığımız ülke sistemi içindeki ülkeler sermaye pandemiyi kendi karına çeviriyor ve nice işçiyi, emekçiyi perişan hale getirdiler. Fişlemelerle, kod 29'larla fişleyerek en kötü hale getirdiler. Doğal olarak benim buradaki yerim o işçi yoldaşımın yanıdır. Başka hiçbir yerin olması mümkün değil. Tüm dünya nimetleri de önüme sunulsa ben onu ihtimaline dahi geçiremem aklımdan.
Yani mütevazi davranıyorsun tabii, bunu takdir ediyoruz ama senin gibi devrimci gelenekten gelen ve bunu tam tersini yapanlar var. Mesela Yavuz Bingöl gibi ve <laughs> benzerleri gibi. Yani burada bir duruş sergilemek bence önemli bir takdir gereken ve bir insani bir görev. Bu görev de zor bir görev. İşte hapishaneyle karşılaşıyorsun.
Veli olur, faşizm varsa olur bunlar.
Ve hani maddi olarak para kaybetmeyi, mal kaybetmeyi belki çok dert etmeyebiliriz ama özgürlüğümüzü kaybettiğimiz bir ortamı yaşıyoruz.
Evet.
Hayatımızla ödeyeceğimiz bir şey yaşıyoruz.
Evet. Evet.
O açıdan mütevaziliğini alıyoruz, kabul ediyoruz ama Senin o göstermiş olduğun duruşu asla biz öyle küçük falan görmüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben şunu söyleyeyim, hani nice Yavuzlar var hani yolundan dönen ama bir gerçek var ki ben hep bunun altını çizdim. Çoğu zaman çok kişi de karşıma geldi. Bugün Afrin'de gidip canların katliamına çanak tutan şarkılar, yaylalar okuyan, bu ülkenin çok tanınmış isimlerinin şov programlarına çıkılmasını eleştirdim. Pınar olarak, Pınar Aydınlar olarak eleştirdim. Bu eleştirilerimin arkasındayım. Sonuçta çok uzun tarihi bir süreç var ve biz kendimizi nereye doğru evrildiğimiz önemli. Ben de zamanında o programlara çıkmış bir insanım. Ama benim bugün kendimi nerede örgütlediğim, halkın mücadelesinin neresinde olduğumla ilgili bir durum aslında bu. Dün eleştiremediğimi bugün eleştiriyorsam eğer bu Marx'ın öğretisini sanırım çok içselleştirmemle ilgili. Hani ilerlemeyen her şey geriler mantığıyla bakmakla ilgili aslında. Bütün meselenin özü içselleştirmek, kavgayı, sevdayı, davayı içselleştirmek. Sen çok büyük bedeller verdin. Hayata dönüş operasyonu süreçlerinde ben şunu çok iyi biliyorum. Mesela benim büyüklerimin de evinde işte Ecevit resimleri varken ama Ecevit'in 19 Aralık katliamı sonrasındaki konuşmalarına, röportajlarını dinlediğimde mesela hep bu sorgulamalarla, ama bu sorgulamayı yaparken çok şeyi karşınıza alabilirsiniz. Çok büyük güçleri de karşınıza alabilirsiniz, yakınlarınızı da alabilirsiniz ama gerçekler devrimcidir. Sonuçta orada katledilenler, orada yara alan sizler bizim değerlerimizdir. Biz değerlerimize sahip olacağız. Bu da işte demin söylediğime geliyor. Kariyerden, mevkiden, bireysel menfi çıkarlardan uzak, devrime olan inancı içselleştirmekle ilgili diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum programıma katıldığın için, yayınıma katıldığın için, kanalıma.
Ben çok mutlu oldum. Beni davet ettin yoldaşım benim.
Yani kendime bir torpil isteğim. Buradan hani Veli Saçılık YouTube kanalına abone olun dersen böyle kendime...
Evet. Veli, senin bir özelliği de sen benim önderimin memleketindensin. İbrahim Kaypakkaya'nın.
Annesi benim köylüm. Medya teyzem benim köylüm.
Sen Çorumlusun ve Kaypakkaya'nın memleketi benim için çok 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 önemli zaten. Ben buradan çağrımı şöyle yapmak istiyorum. Değerli canlar, değerli yoldaşlar, bizler zifiri karanlıktan ancak omuz omuza verirsek çıkabiliriz ve Veli Saçılık çok değerli bir insan olmanın ötesinde çok çok engin bir yüreğe sahip. Gelin hep beraber YouTube kanalına üye olun ve biz bu günleri hep beraber atlatalım. Çünkü bizim başkalarına ihtiyacımız yok. Biz bize yeteriz.
Sevgili Pınar'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Hoşça kalın.
Selamlar, hoşça kalın. Sağ olun.